Sıcakta serin tutan, soğukta ısıtan, nanoteknolojik kumaşlarla üretilmiş antibakteriyel bir iç çamaşırı var desek ne dersiniz? Bu ürünü eğer ki tanımak istiyorsanız bizden kesinlikle ayrılmıyorsunuz. Biz İzmir'e si-yu Tekstil'e gidiyoruz. Bakalım bu ürünün faydaları ve özellikleri nelermiş?
2011 yılında si-yu Tekstil kuruldu ama daha öncesi 2009 yılından beri 2 yıllık bir Ar-Ge çalışmasıyla 2011 yılında nanoteknolojik üretime başladık. Öncelikle biz çamaşır üretmekten öte nanoteknolojiyi kullanan bilimsel bir firma olduğumuz için bunun yanı sıra teknolojiyle birlikte titizlikle konumuz dahilindeki ürünleri her aşamada kontrol ederek mükemmeliyeti yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi ürünümüz 3 çeşittir. Biri hot, diğeri cool, bir de hot cool olarak ürünlerimiz var. Cool ürünlerimiz sıcak bölgeler için tasarlandı. Hot ürünlerimiz de soğuk bölgeler için. Hot cool ise değişken tempoda çalışan ve sürekli aktif olan kişiler için. Ortama göre kendini ayarlayan bir kumaşımız var. Hem erkek, bayan, çocuk ürünlerin yanı sıra antibakteriyel çarşaf, yastık kılıfı ve çok yakında da hanımları özellikle ilgilendiren bir konu, antiselülitle ilgili bir çamaşırımız çıkacak. Umarım ayın 23'ünde Antalya'da bir fuarımız var. Orada tahmin ediyorum o ürünü de çıkartmış olacağız. İki tane tekstil mühendisimiz var. İki tane kimyagerimiz var ve bunun yanı sıra altyapıyı oluşturan insanlar, Ar-Ge departmanında çalışanlar. Ar-Ge çalışmamız 2 yıldır devam ediyor. Sürekli de yenilendiği için yani bundan sonra Ar-Ge çalışmalarımız bitmeyecek. Üretim kapasitemiz ortalama günlük 4000 adet alt grup, 1000 adet üst grup olmak üzere. Bunun yanı sıra da yatak çarşafı ve yastık kılıfları üretimine başladık. Onlar da aşağı yukarı günlük 3000 adet kapasiteyle devam edeceğiz. Ürünlerimizi deneyen müşterilerimizin giyim konforunun arttığını ve ürünümüzün bağımlı, ne olursa olsun bağımlı olacağını iddia ediyoruz. İnsanların kullanabileceği her şeyi nanoteknolojiyle birleştirerek en iyi şekilde çıkartmaya çalışıyoruz. Hedefimiz Si'yi bütün dünyaya tanıtmak.
Şu anda çok özel bir ürünün önündeyiz. Yanımızda da pazarlama müdürümüz Tolga Bey var. Tolga Bey bize bu harika ürünün özelliklerinden bahsedecek. Tolga Bey, anlatabilir miyiz ürünümüzü?
Si-yu Tekstil ve ailesi olarak değer verdiğimiz en önemli nokta insan sağlığı, hijyen ve temizliktir. Ürünlerimizi buna odaklanarak piyasaya sürdük. Ürünlerimizin en büyük özelliği antibakteriyel ve antimantar özelliklerine sahip olmasıdır. Ürünlerimizi deneyen insanlarımızın genital bölgelerinde kesinlikle ve kesinlikle mantara karşı herhangi bir problem oluşmayacağını garanti etmekteyiz. Ve bunlar test raporlarıyla onaylanmakta. Ürünlerimiz sıcak, soğuk ve sıcak artı soğuk olmak üzere 3 tiptedir. Kutularından da belli olduğu gibi
Harika bir kutusu var.
mavi paketteki ürünlerimiz cool özellikli, yani soğuk özellikli ürünlerimizdir. Kırmızı paketteki kutularımız tamamıyla antibakteriyel olmak üzere hot, yani sıcak özellikli ürünlerimizdir.
Evet, farklı farklı renkler de var sanırım.
Dokunduğunuzda zaten ipeksi bir dokunuşu hissedeceksiniz.
Oo, yumuşacık, ne güzel. Çok rahat bir şey olduğu belli zaten.
Rahatlığından öte hijyen ön planda tutulup antibakteriyel ve antimantar özelliklerinde.
Nanoteknolojik olarak dünyada ilk üretiyorsunuz bunu. Başka ne gibi seçenekler var, renkler var?
Cool artı hot modelimiz piyasada yoğun iş temposunda çalışan bayanlar ve erkekler için üretilmiştir. Ortam ısındığında veya ortam soğuduğunda kesinlikle terletmeden ve genital bölgelerde herhangi bir terlemeye maruz kalmaksızın yoğun iş temposunda rahatlıkla çalışabilecekleri bir ürün ürettik. Türkiye'deki tüm bedenlere uygun üretimlerimiz vardır. Aynı şartlarda dünya üzerinde Avrupa ve Asya modellerimiz de mevcuttur. Üretimimizde herhangi bir kısıtlama ve sınır söz konusu değildir. Talep neyse atölyemiz o şekilde ürünlerimizi üretmeye haizdir. Yine vurgulayarak söylüyorum, antibakteriyel ve antimantar özelliklerine sahiptir tüm ürünlerimiz. Baktığınız zaman ipeksi bir dokunuştur, farklı bir kumaş teknolojisidir ve ürünü zaten dokununca hissediyorsunuz nasıl bir özellikte olduğunu.
Evet, bu ürünlere ulaşmak için şu anda altta geçen numaralardan mutlaka bekliyoruz. Çok harika gerçekten, hani bir bayan zaten alırken özellikle yumuşaklığına çok dikkat ediyor.
Bahsettiği gibi beyefendinin de mantar özellikle sağlık açısından çok önemli biliyorsunuz. Bayanlarda daha sık görüldüğünü ben biliyorum <laughs> özellikle. Peki tekrar devam edelim şu ekranı şu anda açanlar için. Neydi bunların özellikleri?
Bu ürünlerimizin en büyük özelliği hijyene önem vermekte, antibakteriyel ve anti mantar özelliklerine sahip olmaktadır. Ürünlerimizin en büyük sloganı da şudur: bir kez denedikten sonra kesinlikle vazgeçemeyeceksiniz.
Evet, iç çamaşır deyip geçmiyoruz. Sağlığımız için çok önemli. Hem gizli silah <laughs> bayanlar için özellikle hem de sağlık açısından çok farklı ürünleriniz var. Sadece bay bayan değil, çocuklar için de ürünleriniz var bildiğim kadarıyla.
Tabii ki ürün portföyümüzde bayanlar, baylar, çocuklar için alt ve üst gruplar, aynı zamanda antibakteriyel yatak çarşafı, yastık kılıfı üretimimiz portföyünde. Bunun yanı sıra ayın 23'ünde, Ocak ayının 23'ünde bu ürünümüz de çok yeni bir ürün. Antalya Fuarı'nda tanıtacağız. Antiselülit, özellikle bayanlar için
Evet, <laughs> duyuyorsunuz değil mi? Selülit, <laughs> evet.
antiselülit korsemiz de piyasaya çıkacak.
Ne gibi özellikler olacak bu korsenin?
Bu korsenin en büyük özelliği belirli bir kullanımdan sonra selülitlerin yok olduğunu göreceksiniz.
Artık ilaçlarla bile tamamen gidemiyor selülitler.
İlaç olarak değil, tamamıyla doğal, vücudunuza giymiş olduğunuz bir ürünle belirli bir süre sonra bayanları da bu dertten kurtarmış olacağız ve fit bir vücuda sahip olacaklar.
Hangi bölgelere bu ürünleri yollayabiliyorsunuz?
Şu anda tüm Türkiye'ye satışını sunmaktayız. Kapıda ödeme seçenekleriyle tüm Türkiye'de altta geçen numaralardan bize ulaştığınız takdirde, telefonlarımıza ulaştığınız takdirde ürünlerimize kolayca ulaşabilirsiniz.
Evet, ekranımızı şu anda açanlar için tekrar ediyoruz. Dünyada ilk nanoteknoloji olarak üretilmiş kumaştan yapılan ürünler bunlar. Alt, üst, bayan, çocuk, erkek herkes kullanabiliyor. Sağlık açısından da çok önemli. Tolga Bey'in bahsettiği gibi. Şu anda alttan geçen numaralardan mutlaka bize ulaşıyorsunuz. Tekrar alalım özelliklerini yeni açanlar için Tolga Bey.
Ürünlerimizin tamamı antibakteriyel ve anti mantar özelliğine sahiptir. Şunu da belirtmek istiyorum. Ürünlerimizin ömrü çamaşırın ömrüyle sınırlıdır. Yani çamaşırınızı attığınız zaman ürünü de otomatikman atmış oluyorsunuz. Yani ömürsüzdür. İzleyicilerimizin ürünlerimizi daha yakından tanıyabilmeleri ve farkı hissedebilmeleri için internette 110 lira olan satış fiyatımızı 49 liraya çekeceğim ve şöyle bir set hazırlayacağım onlar için. Bir adet bay boxer, bir adet bayan kilot ve bir adet çocuk kilotu olmak üzere 3 ürünümüzü güzel bir hediye paketi, kendi orijinal paketleri içerisinde 49 liraya sunumunu gerçekleştireceğiz.
Evet, Tolga Bey'den çamaşırlarımızla ilgili, ürünlerimizle ilgili bilgilerimizi aldık. Sizler için çok güzel bir kampanya yaptı kendisi aile seti olarak. Aşağıdaki numaralarımızdan sadece 49 TL'ye bu muhteşem sete ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir avantajı var. Memnun kalmadığınız takdirde 7 gün içerisinde bunların bize geri dönüşlerini sağlayabiliyorsunuz.